Yanımızda kim var? Meram Belediye Başkanı Sayın Fatma Toru var. Sayın Toru, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maşallah temel atmalar gidiyor. Bir haftada iki temel atıldı.
Evet.
Ee, özellikle bu temel atmaların yapılan yatırımlara baktığımızda da halk oylamasından geldiğini görüyoruz. İsmi de plebisit. Ama bizim Konyalı Hacı Emiler, Hacı Teyzeler benim gibi dili dönün dönmez. Yani mini referandum.
Evet.
Önce mahallede mini referandum yapıyorsunuz. Mahalleli kahar ekseriyetiyle ne isterse onu yapıyorsunuz herhalde.
Ee, şimdi şöyle bahsedeyim. Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, buradan Konyalı hemşehrilerimize. Ee, yerel seçimlerden sonra biz e, normalde yerinde tespit, yerinde çözüm sloganıyla e, bölge mahalle muhtarlarımızla bir araya geldik ve onların isteklerini, öncelikle taleplerini alarak bir hizmet planlaması yapmaya çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada dört bölgemizin ortak noktasında olan bir arsamız vardı Ahmet Özcan Caddesi üzerinde. Bu arsayı ilgilendiren dört mahallemiz vardı. Mehmet Vehbi, Saadet, işte Kurtuluş, e, Aydoğdu olmak üzere.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunlardan e, ayrı ayrı talepler geldi bu arsayla ilgili olarak. Biri sağlık yatırım istedi, bir diğeri park yatırım istedi, biri hanımlar lokali, biri e, spor üzerine.
Hı hı.
E, baktık ki olmayacak, kimseyi memnun edemeyeceğiz, buraya ne yaparsak yapalım. O halde dedik e, Türkiye'nin gündemine e, gezi süreciyle beraber giren plebisit ifadesi vardı, mini referandum.
Hı hı. Hı hı.
Biz dedik bir hafta sonu buraya sandıkları kuralım, halkımızın oyuna sunalım, onlar karar versinler buraya ne yapılacağını. Ve bir hafta sonu dört tane sandığımızı koyduk, seçenekleri sunduk, halkımız bunu oyladı.
Evet.
Ve dört bölgenin sakinleri bunu oyladı, oyladılar.
Hı hı.
Ve yüzde yetmiş iki oranla spor kompleksi çıktı bu bölgenin ihtiyacı olan.
Hı hı.
Ee, normalde ben de hani mahalle muhtarlarımızla ve halkımızla yaptığımız görüşmelerde burada bir hanımlar lokali çıkacağını umuyordum.
Hı hı.
Çünkü hanımlarla yaptığımız görüşmelerde genelde hanımlara yönelik tesisler isteniyor veya mahalle muhtarları da hanımlardan etkilenerek onlar da bunu dile getiriyordu bazıları. Ee, ama şunu gördüm, gençlerimiz çok iyi organize olmuşlar.
Hı hı.
Sosyal medya üzerinden, e, gerekse akşam görüşmelerinde ve gençler ağırlıklı olarak buraya itibar ettiler, oy kullandılar.
Evet.
yüzde yetmiş iki oranla annelerini babalarını da buna yönelttiler.
Annelerini oyuna getirdiler.
Ama burada tabii sadece gençlerimize yönelik değil bu tesis.
Evet. Hı hı.
Her yaştaki gruba hitap ediyor. Ve bu tesisimiz dört bin metrekarelik bir inşaat alanına sahip. Burada yüzme havuzu, kafeteryası, bay ve bayanlara ait fitness alanlarıyla bu bölgenin spor ihtiyacını karşılamış olacak.
Hı hı.
Ki Meram bölgesinde bizim şu anda e, gerek spor merkezi gerek spor alanları noktasında ihtiyacımız da var. E, Belli bölgelerde ihtiyaç artıyor. Şehirleşmeyle beraber, yapılaşmanın artmasıyla beraber ve konutların artmasıyla birlikte spor alanı ihtiyaçları had düzeyde. Ve buranın bu şekilde bugün temel atma törenini gerçekleştirmiş olduk. İnşallah seneye bir yıl sonra bu zamanlarda açılışını da yapacağız. Ve bugünkü konuşmamda şunu da ifade ettim.
Hı hı.
Açılışta buranın ismini de yine halkımız mini referandumla karar verecek. Çünkü başlangıç öyle.
Aa, ne güzel. Hı hı.
Ee, burada isimle ilgili bazı talepler de var. E, isim de yine halkımızın oyuna sunacağız. Onlar ne isterse ismini de kendileri koymuş olacak.
Peki başka bir mini referandum herhalde bu artarak devam edecek mahallelerde.
E, olur tabii.
Var mı önümüzdeki mahallelerde böyle referandum hazırlığı?
Evet. Olabilir. Şimdi şöyle, bölgelerin ihtiyaçlarını alırken eğer anlaşması konusu bir şey varsa Hı hı.
Hı hı.
O zaman mini referanduma gideriz. Ama normalde kâr ekseriyatta talepler aynıysa, örtüşüyorsa ve herkes bu konuda uzlaşıyorsa bir sorun yok zaten. Yani referandum yapmanın bir lüzumunu görmüyoruz. Ama eğer yine benzeri bir durum oluşursa, hı hı. farklı talepler olursa mini referandum her zaman e, hazırız mini referanduma.
Eyvallah.
Ki şuna inanıyorum, yerel yönetimler olarak bizler demokrasinin minesini teşkil ediyoruz. Onun için demokrasinin en iyi uygulandığı yerler yerel yönetimler. Bizler de buna uygun hareket etmeye çalışıyoruz.
Eyvallah. Şimdi ısrarla Konyalı Cafer tweet atıyor. Diyor ki abi benim tweetimi niye okumuyorsun? Ben yeni mahalleli olduğum için mi okumuyorum diye. Ben senin hangi mahallede olduğunu ne bileyim. Yeni Mahalleli'de, Doğanlarlı'da, Işıkalamanlı'da hepsi başımızın üstünde yeri var. Şimdi diyor ki aslında buradaki belediye başkanımız Meram Belediye Başkanı. Yeni Mahalle Karatay'a bağlı. Orada diyor bir şey var. E, kentsel dönüşüm ne zaman tamamlanacak diyor. Bu bilginiz var mı? Bilgi notu var mı sizde?
Şimdi yeni mahalle ile ilgili olarak Büyükşehir Belediye'mizin kamulaştırma çalışmaları devam ediyor şu anda.
Hı hı. Devam ediyorlar. Hı hı.
Oraya yoğunlaştılar, bitirmek üzere.
Bakın bu kadar bilgi verelim. Çünkü Meram Belediyesi'nde Meram bölgesini konuşacağız. Peki Sayın Başkanım, özellikle bu kentsel dönüşüme insanlar çok meraklı. İşte eski evler var, yeniliyorsunuz, yeni evler veriyorsunuz. Biraz da Meram'ın dokusu da gidiyor. O eski e, sizin gençliğinizdeki, işte bizim jenerasyondaki o tarihi Meram bağları da yavaş yavaş kayboluyor. Şehrin bir kısmı da bunu eleştiriyor. Ama bir kısmı da diyor ki tamam, eski Meram havası devam etsin ama biz de kötü evlerde oturuyoruz. Bizi, bizi nasıl yapacaksınız? O da kentsel dönüşümü mecburi kılıyor. Hangi mahallelerde devam ediyor kentsel dönüşüm? Bana en çok sorulan soru bu.
Şimdi öncelikle şimdi az önceki konuyla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı hı. Buyurun.
Şimdi bugün temelini attığımız tesisle birlikte bir hafta içinde iki tesisin temelini atmış olduk.
Hı hı.
Yine bir hafta olmadan beş gün önce de bir tesis temeli daha atmıştık.
Hı
Yeni belediye hizmet binamızın hemen yanında yine yarı olimpik bay ve bayanlara ayrı yarı olimpik yüzme havuzları olan, fitness alanları olan, Türk hamamı, jacuzzi her şeyle tamam olan e, spor tesisi, zeminde ticari alanları, onun üst katında ofis alanları ve yine restoranıyla birlikte toplamda on yedi bin metrekarelik ve eski parayla on yedi trilyon, bugünün parasıyla on yedi milyon T L ile belediyemize mal, mal olacak bir tesisin temelini attık.
hı.
Yani bir hafta içinde toplamda yirmi iki milyon T L'lik maliyetli iki tane tesisin temelini atmış, attık ve bir yıl sonra inşallah bunları da Meram'a kazandırmış olacağız.
Şimdi Hançerli Bey bizi izliyorsa bak ben bir Karataylı olarak şöyle yavaş yavaş ya, ya Meram'a ya da Selçuklu'ya kayacağız.
Şimdi bekleriz inşallah.
Sayın Hançerli. <laughs> Ama e, Hançerli Bey'le de görüştük. O da diyor ki ben diyor Karatay'da acayip diyor, bizim de projelerimiz var. Yakında biz de patlatacağız bombaları diyor.
<laughs> İnşallah.
Bekliyoruz bakalım.
Şimdi keşke, şimdi Konya belediyeleri hizmette yarışıyor.
Hı hı, evet.
Hepimiz de hizmette yarışıyoruz. Şimdi Meram bölgesi olarak baktığımızda tabii Meram zor bir bölge. Diğer ilçelerimize göre hangi anlamda?
Hı hı. Trafiği var, işte alanları var.
Doğal sit alanları fazla. Bizim şu anda çalışma yaptığımız alanlar, özellikle kentsel dönüşüm çalışması yaptığımız alanlar, bu doğal sit alanlarımızın, yani yeşil dokunun olduğu, Eski üzüm bağlarının olduğu alanların dışında olan alanlar ve e, şehrin artık bundan kırk yıl, elli yıl önce yapılanmış, ekonomik değerini kaybetmiş, köhneleşmiş yapılanın olduğu alanlar ve bu alanlarda Konya'nın varoşları diyebiliriz kesinlikle.
Hı hı. Hı hı. Meram'ın varoşları diyebiliriz. Hı hı. Ya da banliyöleri diyebiliriz.
Çünkü bu alanlarda şu anda artık Konyalı fazla oturmuyor, tercih etmiyor, bu alanlardan kaçıyor.
Hı hı.
Eğer ekonomik durum biraz iyiyse bu alanları kiraya veriyor veyahut da bu alanlar işgal altında.
Peki başkanım, Ekmek Koçu'nu sormuş Kürşat Koca, demiş ki Ekmek Koçu Mahallesi civarında mahallenin imar durumunu öğrenebilir miyiz demiş. Ben de biraz önceki soruma gelmek istiyorum. Nerelerde var kentsel dönüşüm? Hangi aşamada?
Tabii. Şimdi kentsel dönüşüm yaptığımız mahalleler, birincisi Çalbaşı Hacı Fettah Mezarlığı'nın çevresindeki olan alanımızda iki yüz bin metrekarelik bir alana sahip bir bölgede çalışmamız devam ediyor, anlaşma çalışmalarımız.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi Aksinne Mahallesi, şeyden başlayarak, Furkan Dede'den başlayarak bu Vakıf Hastanesi'nin bitimine kadar olan bölgede yine o da iki yüz bin metrekarelik bir alan.
Evet. Hı hı hı.
Burası da yine çöküntü bölgesi çoğu yerde. Bugünün şartlarına uygun bir şekilde yaşam standartlarının yükseltilmesi gerekiyordu. Çevre ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesi gerekiyordu. Burada da bir ofis oluşturarak vatandaş kendi mahallesinde ofise gidip bilgi alıyor, anlaşmaları imzalıyor.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi Aksinli. Üçüncü bölgemiz riskli alan ilan ettiğimiz Şükran Mahallesi merkezde. Bedesten'in hemen yan tarafından başlıyor. Tarihi Bedesten Çarşımız, Kayalı Park ve Yeni Laleli Caddesi'ne kadar olan Sırçalı Medrese ile sınırlanan bölge.
Hı hı.
yüz doksan bin metrekarelik bir alan ki burası gerçekten zor bir bölge.
Hı hı.
Yoğunluğu fazla, dört beş katlı binaların olduğu ve son yıllarda mültecilerle beraber on sekiz ayrı milletten vatandaşımızın yaşadığı bir bölgeydi.
Hı hı. Hı hı.
Burası da zaman içerisinde tabii toplumsal uyum problemleri, işte sosyolojik problemler, binaların eskimesi, yıkılmaya yüz tutmuş binalarla beraber e, şehrimiz için imaj açısından da sıkıntılı bir bölge.
Hı hı.
Bir de tarihi Bedesten e, Çarşısı'nın Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı çalışmayla, sağlıklaştırma çalışmasıyla, daha güzelleş, güzelleşmesiyle birlikte ve Mevlana Kültür Vadisi e, aksında olması buranın şehrimiz açısından önemli kılıyor.
Hı hı. Hı hı. O vadiye yakışmıyor şu anki yapı.
Tabii o vadiye yakışmayan görüntüler var her açıdan, yani dışarıdan bir turist geldiği zaman burayı gezdiğinde gerek yaşam kalitesi, gerek görsel görüntüler, işte oradaki topluluklar, gerek güvenlik, asayiş problemleriyle bu bölgenin merkezi bir noktada çünkü şehrimize yeniden kazandırılması gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bu alanla ilgili olarak e, Bakanlar Kurulu'ndan riskli alan kararı çıkardık bundan bir yıl kadar evvel ve şu anda tüm teknik e, çalışmalarımızı tamamladık.
hı.
Ekiplerimiz görüşmelere başladı. Görüşmeler devam ediyor.
Evet, Nimet Zeynep Hanım bir eleştiri göndermiş. Demiş ki Kerem Bey iyi akşamlar, Fatma Hanım'a sorar mısınız demiş. Nimet Zeynep Hanım, Meram Belediyesi en çok vergiyi alıyor demiş.
Evet.
Vergi çok mu alıyorsunuz?
Bölge bizim çok değil.
Ama Meram Araştırma'nın arka tarafında Aşka'nın sokakları, boş arsalar var, çöplükler var. Buralarla ilgilenecekler mi demiş.
Şimdi şunu söyleyeyim, e, vergi noktasında belediyemizin vergi artışı e, normalde e, bazı belediyelerimiz çok ciddi artışlar yaptı. Meram bölgemizde böyle bir artış olmadı. Ki bu artış olsa zaten belediyemiz gelirlerine de yansır. Normalde belediyeler olarak bu arzu edilen bir şeydir, vergi gelirlerinin artması. Ama bizim bölgemizde e, vergi gelirlerinde ciddi bir artış veya e, buna yönelik bir düzenleme olmadı hiç. Meram bölgesi için söylüyorum. E, Aşkan bölgesiyle ilgili arsalarla ilgili olarak da bunların hepsi özel mülkiyette olan arsalar ve vatandaşın tasarrufunda olan arsalar. Ve vatandaşımız kendisi ne zaman yapmayı arzu ederse, ne zaman uygun görürse onların yapılaşmasıyla beraber onlar da düzelmiş olacak. Belediyemizin bu bölgede keşke ar- şey olsun, arsası olsun, mülkiyeti olsun ki biz de orada uygulamalar yapalım ama yok maalesef.
Çok sayıda soru var. Arkadaşlar sizin hemşeri masasından takip edip onlara cevap veriyorlar.
Evet.
Başkana gönderdiğiniz, bizi mentionlayıp gönderdiğiniz tweetleri başkan hanımın danışmanları kendisi takip ediyor. Cevaplarını veriyorlar hemşeri masasıyla. Peki son bir soru Sayın Başkanım, ana haberdeyiz. iki bin on altı yılında Meram'ın en prestijli projesi hangisi? Yani Selçuklu'dan, Karatay'dan sıyrılıp, aradan sıyrılıp işte benim en, en e, prestijli projemiz bu diyebileceğiniz bir proje var mı? Üstünde durduğunuz.
Prestijli projemiz tek değil, onu ifade edeyim buradan.
Hı hı.
Bunları biz lansman yaparak e, basınımızda paylaşacağız, halkımızla paylaşacağız.
Hı hı.
E, Dolayısıyla büyük bir lansman toplantısı yapacağımız için onu şu anda burada ifade etmek istemiyorum.
Hı hı. Eyvallah.
Daha görsel şeyle tabii.
Tabii Nuri İbrahim Altay, Mehmet Hançerli, Selçuklu Belediye Başkanımız, Karatay Belediye Başkanımız da izliyordur.
Tabii, evet. Evet.
Projeyi çalmasınlar diye şimdi <laughs> söyleyeyim.
<laughs> Yok, çalmasınlar olarak değil.
Meram çok gizli götürüyor işte. Evet.
Şimdi bunun biraz daha hazırlıklı bir şekilde daha farklı çıkılması lazım.
Onları. Hı hı.
Büyük bir e, toplantıyla beraber basınımızın e, izle, izleniminde bunun halkımıza yansıtılması gerekir.
Turgut Reis Mahallesi kentsel dönüşüm durumu ne olacak demiş Ömer Büyükinal.
Şimdi az önceki kentsel dönüşüm yaptığımız bölgeleri ifade ederken sözümüz yarım kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Burada Ulurmak Saka, Ulurmak Ali Hoca, Zafer bölgesinin belli bir kısmı, Gazanfer'in belli bir kısmı kentsel dönüşüm çalışması kapsamında. Yine Küçük Aymanas ve Turgut Reis Mahallesi de e, bu kapsamda riskli alan ilan edilen yerler.
Hı hı.
Merkezdeki Şükran Mahallesi'nin dönüşümüyle beraber eş zamanlı olarak Turgut Reis, Küçük Aymanas, Ulurmak Ali Hoca ve e, Ulurmak Saka Mahallesi'nde dönüşümü aldık.
Hı hı.
Ve bu alanlar birlikte çözülecek. Hepsi birlikte.
Hı hı.
Bunlar da ayrı ekipler oluşturduk. Şu anda e, Turgut Reis ve Küçük Aymanas Mahallesi ile ilgili ekiplerimiz çalışmalarını tamamladı. E, birkaç hafta içinde buradaki mahalle sakinlerimizi görüşme ve anlaşmak üzere ofislerimize davet etmeye başlayacağız inşallah.
Evet. Duydunuz. Evet. Başkan davet edeceğiz diyor.
İnşallah.
Bir küçük sistem daha var. Mesela Turcan Kolsuz demiş ki e, Kerem Bey iyi akşamlar. Fatma Hanım'a sorar mısınız? Çakmaklı için bir projeleri var mı? Ne yapmışlar? Ne düşünüyorlar? Çomaklı'ya hiç uğramışlar mı diyor Kaşınhan'ında.
İş faaliyeti var, Alakova'da var. Çomaklı'nın günahı ne demişler. Ben bilmiyorum, o bölgeyi bilmediğim için.
Şimdi Çakmaklı dediniz, Çomaklı, ha, Çomaklı.
Çomaklıymış, evet, Çomak.
Çomaklı Mahallesi'nde şu anda devam eden yol çalışmalarımız, ekiplerimizin devam ettiği çalışmalar var.
Hı hı.
Bunun haricinde sosyal tesisle ilgili planlamalarımız var. Ee, ki Çomaklı, şimdi nüfusa göre planlama yapıyoruz.
Hı hı, evet, doğru.
Yani mutlaka ihtiyaç, e, ihtiyaçlar, talepler iletiliyor ama burada nüfus ölçeğinde o bölgenin nüfusu ne kadar, talep edilen tesis ne kadar, e, bunlara göre ekiplerimiz projelendirme çalışmalarına devam ediyor.
Kendi mahallelerinizdeki otobüs duraklarını siz mi yapıyorsunuz?
Yok, onu Büyükşehir Belediye'miz yapıyor otobüs durakları, bizde değil.
Büyükşehir'e bağlı, evet, otobüs durakları ile ilgili bir şey var, evet.
Evet.
Mesela bak bir tane de şey var Sayın Başkanım. İbrahim Türkmen demiş ki, hep eleştirdi. Aşkan Mahallesi sakini demiş, başkanıma mahallemize yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Allah yardımcısı olsun, destekliyoruz demiş.
Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Kalfalar Hasanköy'den tren yolu hattı çalışmaları ne zaman yapılacak? Çok mağduruz, başkanımıza iletin diyor Ertuğrul Özdemir.
Tabii. Onu da şöyle bir açıklama getirmek istiyorum. Bizim bölgemizden geçen hızlı tren hattından dolayı merkezden başlayarak, Aydoğdu Kavşağı'ndan başlayarak Kaşınhanı'na kadar olan bölgede hızlı tren hattının verdiği bazı şeyler var, rahatsızlıklar var. Ama buradaki çalışmalar ilçe belediyesi olarak bizim tarafımızdan değil, Ulaştırma Bakanlığımız tarafından yapılan çalışmalar ve Ulaştırma Bakanlığı ile yaptığımız görüşmelerde ki sürekli görüşüyoruz. Buradaki çalışmaların bir an evvel bitirilmesi, yaya alt geçitlerinin, araç alt geçitlerinin bir an evvel yapılması ile ilgili gerek Ulaştırma Bakanlığı gerekse Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla birlikte sürekli görüşme halindeyiz. Bununla ilgili Ankara ziyaretlerimiz oldu, bakanımızla görüştük. İl başkanlığımız nezdinde her türlü e, girişimler devam ediyor ve inşallah bu yıl sonunda da hızlı tren çalışması bitmiş olacak.
Sayın Başkanım şu anda eyvallah, şu anda size yüze yakın şey var. Twitter'dan soru var.
Gelir.
Bunları baş edemeyeceğiz. Ama arkadaşlar takip edecek danışmanlarınız. Ali Rıza Olgun içeriden bir soru gelmiş. Demiş ki başkanımıza sorar mısınız? Taşeronlar, belediyedeki taşeronlar ne olacak? Kadro kime gelecek, kimlere gelecek diye soruyorlar.
Şimdi taşeronlarla ilgili konu biliyorsunuz, seçimler öncesinde Sayın Başbakanımız tarafından seçim beyannamesinde de ifade edildi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu çalışmanın yapılacağı ifade edilmişti. Şu anda bu çalışmalar devam ediyor. İnanın ben de bilmiyorum. Şimdi hangi kesim?
Ben diğer belediye başkanlarıyla da görüştüm.
Şimdi bilmiyoruz.
Şu anda <laughs> çok perişanız diyor. Çünkü bir de inanılmaz bir herhalde işe alım baskısı var.
Evet. Şimdi baskı olsa da şimdi belediyelerin bir gelir gider dengesi var.
Yani şey var, vatandaş oraya hücum ediyor yani kadroya gidin falan diye.
E, tabii. Tabii. Hücum ediyor ama şimdi bu nedir? Belediyelerin yatırım yapabilmesi için de bu dengenin korunması lazım.
Hı hı.
Gelir gider bütçesinin dengede kalması lazım. Hangi taşeron kadroya alınır, hangisi alınmaz?
Hı hı.
Bununla ilgili Maliye Bakanlığı'nın çalışmaları var. Onlar şu anda komisyonlarda bu çalışmalara devam ediyorlar. Ama inanın samimiyetle söylüyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili biz belediye başkanlarında şu anda hiçbirimizin bilgisi yok. Hangi iş kolları, teknik mi, sağlık mı olacak, belediyelerdeki durum ne olacak?
Evet. Hı hı.
Bu daha sonuçlanmış değil. Çalışmalar devam ediyor.
Adaletli davranacağız diyorsunuz.
Tabii, tabii canım, kesinlikle.
Eyvallah. Peki başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Tabii.
Ee, yayınımıza renk kattınız, ana habere renk kattınız.
Rica ederim, sağ olun.
İnşallah böyle olmuyor. Çok soru geliyor belediye başkanlarımız gelince.
Şimdi şöyle yapmak.
Ee, böyle bir program yapalım inşallah.
Yapalım inşallah.
Meram'da bu yeni caminin orada e, Meram Belediyesi'nin hem binası arka fonda hem yeni yaptığınız cami arka fonda, orada bir baş başa Meram programı yapalım.
İnşallah. İnşallah.
Oradaki soruları yanıtlayalım.
Havalar soğudu ama. <laughs> Biraz daha erken yapmamız lazım.
Bak ben dayanırım. Ben kışa dayanırım yani.
Tamam o zaman dayanıklıysanız sorun yok. Ben de dayanırım.
Yani çok soğuk olursa belediyeye geçeriz.
İnşallah.
Belediyeden yaparız.
İnşallah geçeriz. Şimdi şöyle yapalım. Genel e, konu başlıkları neyse o başlıklara değiniriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi birebir tabii sorulara bir zaman diliminde cevap vermek biraz zordur.
Hı hı. Yüze yakın soru var. Şu anda mümkün değil ama o öyle bir programda hepsini tek tek sorarız ama zaten bize gönderdiğiniz, Fatma Hanım'a yanıtlaması için gönderdiğiniz tüm tweetlerinizi danışmanları kendisi yayından sonra cevaplayacaklar.
Tabii. Tabii öyle programda cevap veririz. Cevaplıyoruz.
Efendim çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Hem Meram için, hem Karatay için, hem Selçuklu için, millet ve memleket için çalışan tüm belediye başkanlarımıza başarılar diliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Ben de hayırlı yayınlar diliyorum. Hayırlı akşamlar. Tekrar görüşmek üzere.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.